Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ee, ilk önce like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız, bunları yaptıysanız videoma baş, videoya başlayalım o zaman. Şimdi ilk önce ee, şöyle bir odun kıralım. Ee, şimdi aynen odun kırmaya başlayalım. Böyle. E, dedi arkadaşlar, bu videoya on like gel bu, bu <laughs> işte e, bu videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu bir seri olacak arkadaşlar. O yüzden like patlaması bekliyorum. E, şimdi şöyle bir toplamaya başlayalım. Bayağı bir odun toplayacağım. <sighs> Heh, bu kadar yeter. Ama yirmi dört tane çıkıyor galiba. Aynen. Ee, tahmin ettiğim gibi ilk önce bir çubuğumuzu yapalım. Ee, sonra e, şuradan e, crafting table'ımızı yapalım. Şuraya koydum. Ee, sonra arkadaşlar e, şunları yapalım. Aynen. Şöyle, bu üç, bu dört eşyayı e, yapmanız gerekir. Yapmazsanız da hayatta kalamazsınız. E yani. Ya zaten herkes yapıyor bu eşyaları. Başladığında üç eşya yapıyorlar. Bu, bu, bu. Aynen. Yani tat, kılıç, kazma ve balta. E şimdi e, şimdi e, aynen. E, koyun var. Koyunu öldüreceğim. Şöyle. Var. Tamam. Bir, bir, bir tane yatağım oldu. Şimdi odun kırmam lazım. Odunum sınırlı değil. Her, her yerde odun var. Evet, şimdi şunu da alalım. Arkadaşlar. Evet, şöyle alalım bakalım. Aynen. Bunları aldım. Şimdi şunları da kırmaya başlayalım. Şöyle. Ee, topluyorum. Aynen. Ee, şimdi kaç tane odun oldu? Arkadaşlar bu videoya sağlam bir like atıp abone olmayı unutmayın. Sağlam bir like bekliyorum. Yani toplamda bir e, en az siz ne bileyim e, on like ya da on beş like atabilirsiniz bu videoya. Yani at, ya bu videoya on beş like gelsin. Çünkü çok uğraşacağız. Şimdi e, şurada bir ilk önce bir madene girelim. Değil mi? Şöyle bir madene girelim biz. Ee, maden bulmaya gideceğim.
E, yatağımızı yapalım değil mi? Yataksız olmaz. Ben yatak yaptım. Şimdi bunu boyamak için çiçek aramamız lazım. Şöyle şunu da kıralım. Ee, kırdım. Tamamdır. Ee, şimdi gidelim ve ee, neydi? Heh. Kaz, e, madene gidelim. Şöyle hemen gidelim madene. Madenden sonra da e, ben bir kılıç, kazma, balta yapmayı düşünüyorum. E, şimdi o zaman madene maden arayalım. Mesela şurası maden mi? Aynen. Direkt maden bulduk. Güzel gidiyoruz. Ama benim meşale bulmam lazım. O zaman arkadaşlar ben bir meşale işte meşale e, meşale almaya gideyim. E, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir dakika, bir yanlışlık oldu galiba. Hemen bunu düzelteyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdim. Şimdi meşale yirmi sekiz tane yapabildim. Kömürüm kalmadı. Şimdi gidelim bakalım. Ee, şuradan üç tane meşale, üç tane e, taş toplayalım. Şöyle üç tane taş. Tamamdır. Şimdi şu üç tane taşı bir alalım elimize. Hatta ben bir on beş tane toplayayım. Değil mi? Ee, şimdi şöyle toplayayım. Ee, on beş, on altı gibi bir şeyler toplayayım. Aynen. Böyle toplayalım. Topya, toplayalım. Şimdi akşam oluyor. Yatağımda yatmak, yatmam lazım. Yatağımı alayım. Şöyle. Şuraya koyayım. Ve yatalım. Arkadaşlar ben YouTube profil resmi değiştirmeyi düşünüyorum. Siz, e, siz ne dersiniz? Yorumlarda yazın değiştirmeyi değiştirmeyeyim mi diye. E, şimdi e, tamam. Madenden on beş ve on beş tane topladım. Şimdi taş çağına geçelim. Yani taş her şeyimizi yapalım. Hatta bir dakika. Ben şöyle bir fırın yapayım kendime. Sonra şunları yapayım.
Şöyle, aa bir dakika, taşım bitti. Nasıl bir dakika. Kazma yapacak taşım var. İki tane, bir tane daha toplayayım. Hatta ee, altı tane toplamam lazım. Kürek de yapacağım için. Aslında kürek çok işe yaramaz ya. Ama ya ama ben yine de yapayım. Belki işime yarayacak. Değil mi? Şimdi <coughs> evet, şimdi aa bir dakika. Ben bir tane daha yaptım yanlışlıkla. Ne yaptım ya ben? Buradan yine yedi tane toplamam lazım. Pardon arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle ben şöyle yapalım ve kazma falan şeyler yapalım. Ee, kürek ve balta. Tamamdır. Şunu şöyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Ve bunu da böyle yapalım. Ve bir tane de sandık yapalım. Hatta iki tane yapalım değil mi? İki tane sandık yapalım. Sandık yapalım. Ee, şimdi sandık nasıl yapılıyor? Şöyle yapılıyor değil mi? Ee, şöyle sandık yapılıyor. Yani sandık yapmaya yaptım sandık. Bir dakika, <laughs> yani ben neden üç tane fazla yapıyorum her şeyi? Neyse. Ben madende mi kalsam ya? Neden boşuna ev yapayım ki? Ya da ben yapayım ya, aynen. Hemen bir yapayım. Hemen koş koş koş. Ev yapmaya başlayalım. Aslında köy bulabilirim. Şuralarda falan köy olur. Aynen ya. Bölüm köy arayalım o zaman. Bu bölüm köy arayalım arkadaşlar. Dediğim gibi like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abi bir dakika, maden mi buldum? Bir dakika, şurada bir... Hayır! Az daha düşüyordum. Hemen bir dakika, ben buradan sıkacağım. Ay! Yine düştüm. Aa, öldüm. Neyse, kurtulmam ölmek oldu. Ee, şimdi gidelim. Ya da ben odun toplayayım, ev yapayım. Diğer bölüm ev hazır olur o zaman. Değil mi arkadaşlar? Ee, şimdi şöyle odunlarımızı alalım. Evet. Hemen alıyoruz odunlarımızı. Ona abone olursak bütün videolar facecam'de olacak arkadaşlar, dediğim gibi. Ha, önceki bölüm demiştim. Arkadaşlarla beraber. Onu izlemediyseniz izleyebilirsiniz YouTube kanalıma geçip.
Ee, şöyle toplayalım. Kaç tane topladık? on iki tane. Bayağı olmuş. Bir dakika, şuraya alalım. Heh. Toplam da çok oldu. Neyse. O zaman bugünlük bu kadar olsun. Yani çok güzel geliştik. O zaman bugünlük bu kadar olsun. Devamı gelmesi için tam tam bu videoya on like bekliyorum. Seri olacak çünkü. Şimdi bugünlük bu kadar. Diğer video, yarınki videoyu kaçırmayı unutmayın. Kaçırmayın ve görüşürüz.